Hocam bir dakika. Rüya'nın ölümüne sebep olanı bulduğumuza göre bizi artık serbest bırakın gidelim ne olur.
Haklısın Çetin. Doğru söylüyorsun. Hatırlattığın için teşekkür ederim. Rüya'nın videosunu internete yükleyen kişiyi bulduk. Peki ya videoyu sen mi montajladın Mevsim? Ya da sen mi çektin?
Hayır, ben çekmedim. Ben yükledim. Ben çantamda bir tane disk buldum ama ben yapmadım onu.
Mevsim'i duydunuz. Daha bu videonun hikayesini bulmamız lazım sizinle. Kim çekti? Kim montajladı? İşimiz uzun. Maalesef bu akşam da eve gidemiyorsunuz.
Hocam, hocam. Hocam ne olur bana gerçeği söyleyin. Tuğrul iyi mi? Yaşıyor mu?
Gerçekten öğrenmek istiyor musun? Tamam. Şimdi biriniz benimle beraber gelecek ve gerçeği öğrenecek.
Tamam ben geliyorum.
Ama bu kişi bir daha sınıfa geri dönmeyecek. Tamam mı? Mine?
Ben yapamam.
Keşke biriniz gelip gerçeği öğrenmek isteseydi. Tam tahmin ettiğim gibi.